Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda 2021 YDT tayfayı konuşacağız. Yabancı dil öğrencilerini konuşacağız. YDT öğrencilerinin çoğu derece isteyen tayfayı oluşturmakta ve derece için ne yapmamız lazım? Eğer 12. sınıfsan şu an lütfen ama lütfen okul sınavlarını çok önemse. YDT öğrencileri için okul puanı çok önemli. Çok çok fazla önemli. Okul puanımız ne kadar yüksek olursa o kadar önde oluruz. O kadar dereceye yakın oluruz. Bunu lütfen unutma. YDT'den hazırlanan öğrencilerin çoğu Türkçe'ye ve sosyale hakimler ya da bu ikisinde çok zorlanmıyorlar. Fakat matematikte zorlanabiliyorlar ve daha az zaman ayırıyorlar. Lütfen arkadaşlar, siz zaten dile çalışıyorsunuz. Onun hakkında hiç yorum bile yapmayacağım. Ama sizi öne atacak nokta emin olun ki matematik. Bir YDT öğrencisi mutlak suretle her gün en az 1, 1,5, 2 saatini belki de sadece matematiğe ayırmak zorunda arkadaşlar. Çünkü sizi ayıran en önemli alan matematik. Bundan dolayı her gün sistematik olarak 1-1,5 saat matematiğe zaman ayırmanız lazım. Hatta fene bakmıyorsanız denemelerde, TYT denemelerinde fene bakmanızı öneriyorum. Çünkü bir fen sorusuyla bir matematik sorusu aynı katsayıya sahip olduğundan dolayı sen bir tane belki kimya sorusu, bir fizik sorusu çözeceksin ya da bir biyoloji sorusu, çok basit okuduğunu anlamaya dayalı 3-5 tane fen sorusu çıkıyor. Bu sözelciler, eşitlikçiler ya da dilciler için çıkıyor arkadaşlar. Çünkü 9 ve 10'da ortak alan olduğu için TYT bu alandan sen de sorumlusun aslında. Yaparsan öne geçebilirsin. Lütfen matematik için bir zaman ayır. Her gün 1-1,5 zaman ayır. TYT denemelerinde de mutlaka fen alanındaki soruları çözmeye çalış. En azından birkaç tane de olsa çözmeye gayret et. Tabii ki hiçbir şey bilmiyorsan fende de işaretleme yapma ki netlerin gitmesin. Hocam benim Türkçem iyi. 25 net çıkarıyorum, 28 net çıkarıyorum diyen dilciler var ise lütfen arkadaşlar bunu 30 ve üzerine çıkarmaya çalışın. Hatta 35'e doğru tırmanmaya çalışın. 35'i görmeye çalışın. Çünkü 20-25 net, 25-26 net, 27 net bir dil öğrencisi için, özellikle gerçekten hedefi yüksek olan bir dil öğrencisi için yeterli gelmez. Tabii ki de 30-35 net çıkarmak için dil bilgisinde senin eksiğin olmaması gerekiyor ki zaten sen dilden hazırlandığın için dil bilgisi konularında da çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. Eğer dil bilgisinde konu eksiklerin varsa onlar da gider. Ayrıca yeni bir dil öğrenmek zaten kendi dilini bilmeyen öğrenciler için çok daha zor. Önce kendi dilini, ana dilini iyice bilmen gerekir ki ondan sonraki öğreneceğin dilin matematiğini anlayabil. Bunun dışında zaten siz YDT'ye gramer bilgisi olsun, kelime bilgisi olsun, denemeler olsun. Zaten bunları yaptığınız için sizin için TYT'nin ayrı bir önemi var. Genel olarak dilcilerde şöyle bir handikap var arkadaşlar. Ben dil çalışayım, dili yaptıktan sonra giderim diye düşünüyor. Hakikaten gidebilirsin. Katsayı zaten YDT'de daha yüksek ama TYT'deki eksiklerini kapatırsan, TYT'de belli hedefin olursa, belli net hedefine ulaşırsan senin için çok daha iyi olur. Senin için çok daha güzel olur. Bunu ben genellikle dil öğrencilerine görüyorum arkadaşlar. Bir sayısalcı TYT'yi boşlamıyor ya da bir eşit ağırlıkçı TYT'yi boşlamıyor. Hatta genel olarak gördüğüm şey TYT biraz daha fazla çalışıp AYT'yi boşlamaları ki bu çok yanlış. Ama dilcilerde tam tersine ağırlıklı olarak %80 çalışmalarını, %85 Belki de %90 YDT'ye vermelerine karşın %10, %15'lik bir dilim ancak TYT'ye kalıyor. Lütfen bu konuda dikkat edin. Tabii ki de ben %50, %50 verin demiyorum ama konu eksiğim varsa Türkçe'de, matematikte, sosyalde onları kapatmak mecburiyetindeyiz. En azından %30'a, %35'e, %65'lik bir ağırlık verebilirsiniz şu an. Şu an zamanımız var arkadaşlar. Dile de zaman ayırabiliriz, TYT'ye de zaman ayırabiliriz. Eğer bu söylediklerimizi dikkate alabilirseniz sizin için çok güzel olur. Dilci tayfaya karşı bir sempatim var. Dillere karşı bir sempatim var. Bütün öğrencilere karşı bir sempatim var. Tabii ki de öğrenci ayırmıyorum ama dilcileri gerçekten çok seviyorum. Bunu daha evvel de belirtmiştim. Lütfen bu videoda anlattıklarımızı azıcık olsa dikkat edin. Eğer hocam ben de bu hatayı yapıyorum diyorsan lütfen yorumlar kısmında kendini açığa çıkar ve karşılıklı bir sözleşme yapalım. Bir söz verelim birbirimize. Yaptığımız eksikleri bundan sonraki süreçte yapmayacağımıza dair, tamam mı? Lütfen yorumlar kısmınıza nasıl çalıştığınızı, neler yaptığınızı, kafanıza takılan kısımları genel olarak sorunuz ve onlara mümkün oldukça cevap vereceğiz arkadaşlar. Çünkü her soruya cevap vermeye çalışıyoruz. Gözümüzden kaçan sorular zaman zaman olsa da genel olarak sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Tamam mı? Umarım istediğin üniversiteye yerleşirsin. YDT tayfa biraz daha mücadele, biraz daha azim, biraz daha inanç. Tamam mı? Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.